Kaç zamandır seni adam yerine koyup uyumadım. Ama sen inatla burnunun dikine gittin Celil Efendi.
Seni uyarıyoruz Celil Efendi. Burası Müslüman mahallesi. Sen burada Özdemir şirketinle, marabalarınla kimseye salyangoz satamazsın.
Mal canın yongasıdır derler. Ama can olmayınca malı kim neyler? Sizin ailede işler nasıl yürüyor bilmem. Kızınla mı konuşursun, karından mı akıl danışırsın? Bu işleri yapmayacaksın.
Bu torpaklarda kızımın olduğu kadar bir yığın Midyatlının emeği, alın teri var Zinar Ağa. Onun için sana kolay kolay pabuç bırakmam. Haberin olsun.